Bugün programımızı teşrifleriyle onurlandıran çok kıymetli Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Bakan Yardımcımız kıymetli Hasan Süver büyüğümüzü huzurlarınızda şükranla teşekkürlerimi zat halinize bildiriyorum efendim. Bizlere 7/24 fayda sağlayan Genel Müdürümüz Banu Aslan hanımefendiye şahsım ve derneğim adına tekraren teşekkürü bir borç bilirim. Sayın Bakanım, zat halinizden, zat-ı makamınızdan bakanlığımız bünyesinde Tesis Yönetim Hizmetleri Daire Başkanlığı'nın kurulmasıyla ilgili olurlarınızı rica ediyoruz Sayın Bakanım.
Bugün odağımızda olan konu binalar. Siz de biz burada 250 kişiye anlatıyorsak belki on binlerce kişiye ulaşmış olacağız. Dolayısıyla burada anlatılanlar bu anlamda çok kıymetli.
Biz hükümet olarak Sayın Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde yeni Türkiye yüzyılı iddiamız var. Bu iddiayı biz yasalarla ve STK'larla büyük ölçüde gerçekleştirme durumundayız. Bu bakımdan Suat Sandalcı kardeşimizin çalışmalarını, gayretlerini takdirle karşılıyoruz. Suat Bey kardeşimiz söyledi. Eski mahalle kültürünü evrilterek yeni yaşam alanlarında yeniden yaşatmak, değişerek yaşamak. Aristo diyor ki insan iyi yaşamak ister. İyi yaşamanın bugün şartı nedir? Enerji. Yaşamak istiyoruz. O halde ne yapacağız? Temiz enerji kullanacağız. Sandalcı Bey kardeşimizin gayretini görüyorum. İnşallah Türkiye'ye, dünyaya, en azından Orta Doğu'ya model olabilecek bir anlayış ortaya koyabileceğiz. Biz işin yönetim tarafında elimizden ne geliyorsa resmiyette onu her zaman yapmaya, destek vermeye hazırız.